Sürat Kargo'nun markalaşma ve kurumsallaşma yolculuğu bundan tam dokuz yıl önce başladı. İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve Adana'da açtığımız ilk yedi şubemizle çıktığımız yolculukta kargoculuk sektörünün en iyisi olmayı hedefledik. Bu hedefi telaffuz etmek kolay, gerçekleştirmekse çok zordu. Önümüzde uzun bir yol vardı. Ancak biz o yollarda hiçbir zorluk karşısında yılmadan ilerledik. Türkiye'nin en iyi kargo firmalarından biri olmak için pek çok yeni şube açmak, pek çok yeni araç almak gerekliydi. Ancak bize göre gerçekten büyük olmak için sadece bu yatırımı yapmak yeterli değildi. Asıl yatırımı müşterilerimizin beklentilerini en iyi seviyede karşılayacak teknolojiye ve o teknolojiyi oluşturacak insan kaynağına yapmak gerekti. Biz büyük bir şirket olmanın büyük binalarla değil, büyük zihinlerle mümkün olacağına inandık ve bu fikirden hareketle kargoculuk sektörüne büyük katkılar sağlayacak kendi yazılımımız olan online programı geliştirdik. Sektörümüzün farklılaşan ve tüketiciye ayrıcalıklar sunan hizmetlerinde öncü olduk. İlk kez kargonun teslim edildiği anı müşterisine S M S ile bildiren kargo şirketi kimdir derseniz, cevabı Sürat Kargo'dur. Teknolojiyi sadece müşterilerimizin değil, çalışanlarımızın da hayatlarını kolaylaştırmak ve memnuniyetlerini arttırmak için kullandık. Tüm şubelerimizi I P telefonlarla donatarak tüm birimlerimizle online bağlantıya geçtik. Müşterilerimiz gönderilerine gösterdiğimiz özen kadar sunduğumuz ayrıcalıklı hizmetler için de bizi seçti. Çünkü biz müşterilerimizi anında S M S uygulamasıyla gönderilerinin durumu hakkında anında bilgilendirdik. Acil gönderilerini uçakla yirmi dört saatte yerine ulaştırma imkanı sunduk. Dünyanın tam iki yüz yirmi sekiz noktasına kolayca kargo göndermelerini ve almalarını sağladık.
Farklı ebat ve şekillerdeki kutularımızla hiçbir kısıtlama getirmeden müşterilerimize kargolarının ebatları konusunda özgürlük sağladık. Müşterilerimizin ekstra özen isteyen kargoları için ekstra hassasiyet içeren suite hizmetimizi geliştirdik. İnternet alışverişlerinde online ödeme yapmak istemeyen müşterilerimiz için kapıda kredi kartıyla ödeme hizmetimizle yanlarında olduk. Sadece kişilere değil, kurumlara da onların çalışma biçimleri doğrultusunda özel olarak şekillendirdiğimiz partner kargoculuk hizmetleri geliştirdik. Onlara diledikleri zaman gönderilerini online olarak takip etme imkanı, webten kurye çağırma imkanı tanıdık. Medline'la geliştirdiğimiz ortak projeyle müşterilerimize yirmi dört saat telefonla acil ilk müdahale, ücretsiz ambulans ve doktor danışmanlığı hizmeti sunduk. Müşterilerimiz için hizmetler ve teknolojiler geliştirirken, çalışanlarımız için de konforlu araçlar, işlerini kolaylaştıracak teknolojiler geliştirdik. Hem müşterilerimize en iyi hizmeti vermek, hem de çalışanlarımıza kaliteli çalışma ortamları sunmak için modern şubeler ve aktarma merkezleri tesis ettik. Çalışanlarımıza ve müşterilerimize gösterdiğimiz sorumluluğu, doğada yüzde yüz çözünen poşetimizle çevreye karşı da gösteren ilk kargo şirketi olduk. Girişimlerimiz, yeniliklerimiz ve özenimiz pek çok kez ödüllendirildi. Şampiyon Bursaspor'un kargo sponsoru olarak hem spora verdiğimiz desteği gösterdik hem de markamıza değer kattık. Spora desteğimiz, milli takımımıza da resmi kargo sponsoru olarak verdiğimiz yürekten destekle zirveye çıktı. Bugün on dokuz bölge müdürlüğümüz, altı yüz şubemiz ve beş bin çalışanımızla dokuz yıl öncesine göre çok yol aldık. Eğitimli ve profesyonel kadromuzla yeni teknolojiler, yeni hizmetler geliştirmeye ve Türkiye'nin her yerinde hizmet vermeye devam ediyoruz.
İnanıyoruz. Gelecek Sürat Kargo için gelecek.